Abi yukarıda.
Şuradan çekelim bak, araç durmuşlar.
O taşa vurdu, o taş öyle.
Buraya vurmadı.
Kolay geliyor.
Vallahi sabah camimizi değişelim dedik. Bir işim vardı dükkanda da bir şey alacaktım oradan. Demek ki Ezrail bizi oraya çağırıyordu. Ama bu sefer de kurtardık. Tam ezanı bekliyordum. Ezan da okunuyordu hatta o anda. Ben de dükkanda Kur'an açmıştım. Bir ses duydum. İlk kafamı çevirir çevirmez zaten o sesle kafamı çevirmesiyle dükkanda böyle bir bomba patladı. Çünkü görünen görüntülerde frene falan basmadı arkadaş. Direkt dükkana daldı. Verilmiş sadakamız vardı. İşte yani az beriden gelmiş olsa dan alacaktınız beni. Şu an şükür bir vida girmişti ayağıma. Kaval kemiğinin oraya. Onu aldılar. İşte kalçamda ağrılar ve ezikler var. Yumuşak doku zedelenmesi diyor doktor. Bir de şeyde sen söyle kaval kemiğinde Şişikler var. Şu an iyiyiz şükür, evdeyiz.
Sıkıntı üstten aşağı gelen araba üstten aşağı yani 100 kilometre yakın süratle geliyordu, buradan aşağı geliyordu. Burası çok tehlikeli bir yer oldu burası. Biz korkuyoruz. Can güvenliğimiz yok burada. Yani biz söyledik, herkese söyledik. Sizler belki de farkındasınız bunlar. Biz bir sıkıntısı yaşıyoruz buraya. Belediye söyledik, bunlar söyledik. Bu korkuluklar buraya, bu dikiyorlar buraya. Bu ya bu trafiği bu üstten aşağı gelmemesi lazım. Ya bu altına tek şerit olması lazım burası. Bu her yaşayacağız biz bunu. Kışın buzlamalarda biz en büyük tehlikemiz burada, sıkıntı yaşatıyor bize. Onun için sıkıntımız var. Kendi dükkanımda burada, berberde kendi dükkanımda aynı lastik olduğu gibi camlar olduğu gibi içeri neredeyse girdi, dükkanın içerisine girdi. Daha evvelden buraya içeri araba girdi buraya, daha içeri araba girdi buraya. Burası tam tehlike yazan bir yer burası.
Valla ben 50 senedir bu sokaktayım, esnafım burada. Burada sürekli kaza oluyor. Üstten aşağı gelen araçlar doğru dürüst gelmiyor. Kimisi geliyorlar, geçen gün burada bana vurdu. Bir zaman bizim şey geçti aramızdan, araba tekerleği içeri girdi. Aramızdan geçti. Ya bir sürü sıkıntılarımız var burada. Buranın tek çaresi aşağı doğru araba gelmeyecek.
Nasıl?